Bağımsız gazeteci Güven Işın ben sevgili izleyenler. Erzurum'da son günlerin gündemi uçak bilet fiyatları. Malum Erzurum'dan Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e, Bursa'ya uçtuğunuz zaman çok ciddi bilet fiyatları ödemek zorunda kalıyorsunuz. Peki Erzincan'dan, Trabzon'dan Ankara'ya, İstanbul'a ya da İzmir'e uçak bilet fiyatları ne kadar? Şimdi onları sizinle beraber kamuoyuna açıklayacağım. yirmi dört Şubat'ta Erzincan'dan Ankara'ya gitmek istiyorsanız vereceğiniz bilet fiyatını hemen söyleyeyim. Zaten arkamda ekrana da yansıdı bu bilet fiyatları. Erzincan'dan Ankara'ya yirmi dört Şubat'ta gitmek istiyorsanız bilet fiyatı bin üç yüz yirmi T L. Aynı tarihte İstanbul'a gitmek istiyorsanız bin altı yüz kırk bir T L, İzmir'e gitmek istiyorsanız da iki bin sekiz yüz kırk dört T L bilet fiyatı. Trabzon'dan Ankara'ya gitmek istiyorsanız yirmi dört Şubat'ta ödeyeceğiniz bilet fiyatı bin dört yüz yirmi yedi T L. İstanbul'a gitmek istiyorsanız Trabzon'dan bin iki yüz on sekiz T L. Bu da Trabzon'un bilet fiyatı. Peki Erzurum'dan gitmek istiyoruz. yirmi dört Şubat'ta Ankara'ya ne kadar bilet fiyatı ödeyeceğiz? Hemen onu size söyleyeyim. Erzurum'dan Ankara yirmi dört Şubat'ta iki bin iki yüz seksen üç T L. Erzurum'dan İstanbul iki bin iki yüz iki T L. Erzurum'dan İzmir'de üç bin iki yüz yetmiş beş T L. İşte bunlar uçak bilet fiyatları. Yani biz haykırmamızda, tepki koymamızda haklıyız. Bunu Erzurum'un vekiline, yani milletin vekiline, Erzurum AK Parti Milletvekili Mehmet Emin Öz'e sordum. Daha önce yine bunları sorduk biz. Selami Altınok milletvekili cevap vermişti. Başka milletvekilleri bu konuyla ilgili cevap verdi. Ama en son noktayı bence Erzurum milletvekili Mehmet Emin Öz koydu. Yapacak hiçbir şey yok dedi.
Bu bir tane herifin romanı var ya, Sofisiz söylencesi gibi. Adam taşı sabaha kadar dağın tepesine çıkarıyor. Yoruluyor, az bırakıyor, taş da dibe iniyor. Bir daha oraya çıkarıyor. Yani bunu bizim havaalanı işini bu, bu şekilde çözme, Erzurumlara çok ucuza bilet satma gibi verme imkanımız yok. Vanlılar da böyle konuşuyor, Diyarbakırlılar da böyle konuşuyor.
Çünkü onlara göre bunların bir açıklaması var. Yani arz ve talep ilişkisi varmış. O yüzden de yapacak bir şey yok. Sevgili Erzurumlular, bu bilet fiyatlarıyla İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e gitmek istiyorsanız bu fiyatları ödemek zorundasınız. Ya da ucuza gitmek istiyorsanız da Trabzon'dan, Erzincan'dan Ankara'ya, İstanbul'a bilet alıp gidebilirsiniz. Bugün üç gazeteci arkadaşımız mesela gitti. Musa Çakır, Sinan Özçaylak, Orkun Çizmeli. Erzurum'da bilet fiyatları çok pahalı olduğu için Erzincan'a gittiler ve oradan Ankara'ya uçtular. Siz de böyle yapabilirsiniz.